Merhabalar, YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Pazar gününde beraberiz. Pek çok haber görüyorsunuz. Yok kanlı pazar, yok düşüş pazarı gibi. Dün akşam saat 20.30'da aslında açacaktım ama çok fazla ibare, indikatör, artık böyle terim mi söyleyeyim ne. Bir an pazar günü öğlen 12 olur, 10 olur, sabah saatlerine doğru 5, 6, 3 gibi mumlarda bir gariplik olacağını söylüyordu. O yüzden hani orada çıkıp size şimdi 20 Nisan'daki 69 bine vuracak, 27 Nisan'da 72 bin dolar gündemde demek saçma olurdu. O yüzden de hani düşüş biraz olacaktı. Kırılım zaten 1-2 gündür bekleniyordu ama hani bu denli sert olacağı bekleniyor muydu? Beklenmiyordu. Ama ben ne düşündüm? Benim de Bitcoin'de param vardı. Yalan söyleyecek değilim. Biraz kaybetmekle beraber bir kısmını TL'ye almıştım. Bunu da söyledim zaten. Şimdi şöyle bir şey var. Hikayelerde ben size belli coinlerin adlarını vererek işte tebrikler kazandınız bilmem ne diyorum. Burada aslında hedefim şunu söylemek. Kazandığınızda satın. Kazandığınızda mutlaka satın, mutlaka karınızı realize edin. TL'de mutlaka para barındırın demiştim bu anlar için. Kanlı pazar diyorlar. Hiç önemli değil inanın. 50 bin dolarlara kadar düştü. Zaten o kadar çok yeni oyuncu girmiş. O kadar çok abuk subuk alım gerçekleşmişti ki. 9 bin tane coin vardı. 8 bin, 9 bin tane coin var ortada. Bunların neredeyse 7500'ü shit coin. Yani hiçbir halta yaramaz. Ama buna rağmen alın, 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 alın. İşte ebeniz söyledi, nineniz söyledi, dedeniz söyledi diye aldınız. Ve bunun patlayacağı belliydi. Nitekim sabah 6.30'da oldu. 5 dakika içerisinde Bitcoin'de 10 bin dolarlık düşüş oldu. Dün akşam eğer birazcık açıp baksanız zaten 58 bin bariyeri, 57 bin, 54 bin, 54 binin altına düşerse işimiz iş denilmişti. Bir anda 55 bin dolardan 50 bine kadar inildi. Şimdi derleyip toparlama çabasında. Ne olacak peki? Kendini toparlayacak. Neden? Çünkü şöyle, hatta şimdi yavaş yavaş analizler de konuşulmaya başlandı. 50.600'den sonra uğrayabileceği 49.000 dolar eşiği de var arkadaşlar. 49.000 dolar da önemli bir desteği var bu Bitcoin'in. Oraya mutlaka değecektir. Bunu söyleyeyim.
Ama kısa vadede daha sonra dediğim gibi 20 Nisan ve 27 Nisan'a dikkat etmeniz gerektiğini düşünüyorum. Bir tanesine 60 bin dolar. Çünkü 13 Nisan'da buna değdi. Belli günlerde bütün bu hedeflere değdi. O yüzden 69 bin dolar, 68 bin dolara tekrar gelebilir. Daha sonrasında 72 bin dolar meydanda. Bana kalırsa 1 Mayıs'tan itibaren artık biz seri düşüşleri görmeye başlayacağız. Ama kriptoya giriyorsanız bugün gerçekleşen, sabah 6'da gerçekleşen olay gibi şeylere alışmak zorundasınız. Mesela benim sepetimde LTC vardı, AV vardı, BNB vardı. BNB'de mesela coin burn yapıldı. Yani gereksiz coinler, gereksiz kriptolar yakıldı. 600 milyon dolarlık yakıldı. Normalde bunun iyi açıklanması bekleniyordu ama iyi etkilemesi bekleniyordu ama bir şey etkilemedi. Çünkü zaten market inanılmaz şekilde olgunlaşmıştı. Ve inanılmaz şekilde abartılmıştı. Herkes bunu konuşmaya başlamıştı. Zaten bir şey olacağı belliydi. Ha şimdi ne oldu? Boğadan çıktık mı? Hayır, boğadan çıkmadık. Bu size 3 tane şeyi beraberinde getirecek. Sizi panik ettirecekler, satıyorsunuz ki inanılmaz fazla kişi likidite oldu. Yani parasını sattı Türkçesiyle, yani korktu sattı. Bana bile bir sürü mesaj geliyor. İşte 50 bin o ne düştü, 45 bin gelir mi, 40 bin gelir mi diye. Şimdi kurumsallar hala içeride. Sabah 6.30'daki 10 bin dolarlık düşüş neden dolayı Amerika'daki federaller şuna karar vermişler. Aracı kurumların veya kara para aklamaya neden olan firmaların kripto ile yaptıklarına el koyacaklar. Gene kara para aklama, gene başladı bu muhabbet. FUD dediğimiz fear, korku, uncertainty, belirsizlik, doubt, kaygı. Bu kadar. Şimdi ben eğitim videolarını niye vereceğim? Aslında bundan dolayı vereceğim. Ben FUD dediğimde hemen anlayın istiyorum. Yani hani yeni gelen de yeni giden de herkes anlasın istiyorum ama genel gittikçe bakın bu dönemde bu eğitimin artık iyice önemli olduğuna karar verdim. Artık resmen tamam başlıyorum. Katıl butonum aktive olduğunda sizlere böyle şakır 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 bütün eğitim videolarını açacağım. Dediğim gibi eğitim videolarına üyelikle sahip olabiliyorsunuz. Çünkü ben gerçekten oradan gelip sadece kötülemek için, sadece kriptoya karşı diye bir şeyler öğrenmek isteyen insanların yorumlardan bile kendi aralarında kötü etkilenmelerine neden olacak bir şey istemiyorum. O yüzden ben böyle boş beleşçi, işkembeciler 5 lira bile vermezler. O yüzden ben de 5 liradan başlatarak başlattım aboneliklerimi. Hiç de önemli değil, inanır mısınız? Yani yeter ki faydalanalım. Devam edelim. Şimdi böylelikle hikayeleri şöyle okumalısınız. Bir takım coin isimleri gördünüz. LTO gördünüz, AV gördünüz, Ripple gördünüz. Kazandırdınız deyince ne yapıyorsunuz? Satıyorsunuz, karınızı alıyorsunuz, cebinize koyuyorsunuz. Karınızı realize edebilirsiniz. Altınla edebilirsiniz, gümüşle edebilirsiniz, borsayla edebilirsiniz. Ben gram altınla realize etmeyi seviyorum. Bu kadar.
Diğer taraftan Bitcoin dediğim gibi 20 Nisan ve 27 Nisan'da yeni rekorlar kırabilir. Oralara değebilir. 20 Nisan'da 69 bin dolar, 27 Nisan'da bir hafta ufak bir gerilimle beraber 72 bin dolar. Ama bu lazımdı. İnanılmaz fazla artmıştı. Ve şimdi bundan sonra bu size neye getirecek? 1. Panik olacaklar, satıyorlar. İkincisi, düşükten herkes mal almaya devam edecek. Akıllı olanlar, bu döneme TL ile girebilmiş olanlar. Ben bir kısmıyla girdim. Ben de kaybedenler kervandayım. Hiç problem değil ama alışkınım. 10 bin dolarlık düşüşler bu Çin'den dolayı da olabilirdi, Amerika'dan dolayı da olabilirdi. Ama üst perdeden yine başladı satışa ve değişik bir şekilde neden buna denk geldi? Şimdi Türkiye'de kripto paralarla ödemeler yasaklandı. Hindistan gibi Türkiye'de bu yasaklara böyle sıcak bakan ülkelerden bir tanesi. Çin zaten yanaştırmıyor ama Çin niye yanaştırmıyor? Dijital yuan için. Miami'de resmen ödemelerin, maaşların Bitcoin'e yapılmasının kapısı aralandı. Bu Amerika'daki üst perdeden söyleyenlerin, yani yapmayın, etmeyin, almayın, sakın almayın, Bitcoin zararlı diyenlerin elini zayıflattı. Tabii ki bu karar sonrası mı gelecekti yoksa Miami'den sonra belki bir New York'ta, çünkü biliyorsunuz Ripple davası aslında New York özelinde o gerçekleşiyor. Yani bir eyalet davası aslında, yani Ripple öyle dünya genelinde veya Amerika'da değil ama şöyle söyleyeyim, Miami'den sonra ben belki Florida falan da gelir diye, hani o zaman bir yasak gelir, o zaman bir böyle bir hamle saldırı gelir diye düşünmüştüm. Tek Miami'de yetti çünkü Miami'de inanılmaz bir nakit akışı var. Amerika açısından da ve bundan sonra Amerika'nın önemli üst makamları dediler ki ben kurumların kripto ile kara para alan veya illegal şeyleri yapanların üzerine gideceğim. Hatta siz kripto ile bir ödemeler de yapıyorsanız ben size hop vergilendirmeyi getireceğim dedi. Böylelikle ne oldu? Panik dalgası oldu. Panik dalgası da değil. Vergilenmek, takip edilmek istemeyen insanlar aslında buna neden oldular ve bunu istemedikleri için de marketten çıkışlarını gerçekleştirdiler. Türkiye'de peki ne oldu? Şimdi ne anlama geliyor? İlk vergi geldi diye böyle haberler çıkmış insanlar ama alakası bile yok. Aracı kurumlar çok ciddi zarar gördüler ama borsalar, yani işte Bitlo gibi, BTC Türk gibi, Paribu gibi, bunlar aracılarla çalışmayan ama sizin banka hesabınızdan oradan oraya para götürmenizi sağlayanlar aslında karlı çıktılar. O nedenle hani Bitlo'da olanların korkması gerekecek bir şey yok. Zaten banka var arada. Yani adam şunu söylüyor aslında, Merkez Bankası, adam dedim ama Merkez Bankası şunu söylüyor. Ben Kontrolü kolaylaştırmak için aracı kurumları ortadan kaldırıyorum. Çünkü 15 ila 20 tane aracı kurum bu kripto işine girmeye hazırlanıyordu diye haberler vardı. Bunları istemediler. Çünkü bu kontrol edilebilirlik, ölçeklenebilirliğin önüne geçiyordu. Bundan bir sonrası regülasyon olacak. Sürekli devam var. Belki Merkez Bankası AVAX'la yakın çalışmalarda olduğu için belki AVAX'ı önerecek. Ya da diyecek ki ben AVAX'ı tanıyorum ve Bitcoin'i tanıyorum. Ama bu yasak bile bize şunu gösteriyor. Ben seni gözlemliyorum ama seni tanıyorum. O yüzden bana gelen kripto paralar güme gitti. Gerçekten komik. Şimdi iki taraftayız. Türkiye Bitcoin'e, Türkiye kripto anlamında çok ilgili. Ha, bu yasak gelmesi iyi mi oldu? Olmadı ama dünyanın sonu mu? Hayır değil. Hiçbir şey olduğu yok aslında. Hiç kimsenin parası buhar olup gitmedi, üzerine konulmadı, oradan oraya gidilemiyor diye bir şey yok. Sadece siz aracı kurumları değil, artık bankadan borsaya yollayabiliyorsunuz ama öyle oradan oraya oradan oraya paranızı yollayamıyor. Yani adam diyor ki Merkez Bankası ve kurmayları diyor ki ben senin nerede ne yaptığın, ne kadar parayı hareket ettiğini gösteriyorum. Ortada bir vergi falan yok. Birincisi bu. O yüzden rahatlayabiliriz. Ama bu da bir panik dalgasını yarattı. Daha sonra Amerika'da, Miami'de bütün ödemeler Bitcoin'le yapılabilir hamlesinden sonra. Tabii ki de üst makamlar Yellen istemiyor, Powell istemiyor. Çünkü onların elinde geleneksel şeyler var. Ama mesela Türkiye'de çok önemli böyle din figürleri hani haram olduğunu söyleyemiyorum deyip mesela onların elinde acaba Bitcoin var mı diye böyle merak uyandı. Emin olun herkesin elinde bir kripto para var. Herkes bu trene binmek ve bir şey kazanmak istiyor. O yüzden haram, caiz, aldınız, verdinizden çok burada bizim odaklanmamız gereken Merkez Bankası bu sınırlamaları getirirken ödemelerle bir kere çiğ köftecide alım, yok börekçide alım, araba, bunlar zaten olmaması gerekiyordu. Bunların önüne el konuldu. Yani diyorlar ki bize Bitcoin, kripto bir yatırım aracı. Fiyat para dediğimiz para değil, dolar gibi değil. Ama şu soruyu da soralım. Neden acaba karşılığı dolar? O yüzden boğa sezonundan çıktık mı sorusu cevaplıyorum. Hayır. Panik oldunuz, sattınız. İkinci kademede düşen sizden satılan malları büyükler toplayacaklar. Sonra siz diyeceksiniz ki FOMO tekrar geldi. Allah'ım kaçırıyorum, hemen almalıyım. Dördüncüde de tekrar. Sürekli bu döngüyle olacak. 20 Nisan, 27 Nisan önemli. Panik olmayın. Hepsi kendini toplayacak. 60 bin dolar psikolojik eşiğine giderken de zorlanacak ki diye düşünüyorsanız zorlanmayacak. Rahatlıkla ilerleyecek. Ben Instagram'da ve Twitter'ımda bir şey paylaştım.
Just tecrübe diyeceğiz ve devam edeceğiz. Bu kadar net. Peki geleneksel ne oluyor? Altın çok önemli bir eşiği kırdı. Altıncılar için güzel zamanlar 1776. Doların aya yükselişle açılması bekleniyor. 8.05 olarak görülüyor ama piyasalar kapalı. Özellikle bu baskı kripto para üzerinde ve bu genel olarak düzenlemeler doların güvenli liman olduğu haline getirip tahvilleri hareketlendirebilir. Gram altın 460 ile kapattı. 460'ın üzerine 464, 468 geliyor. Altının dediğim gibi bakın ne dedim, 1752'nin üzerinde kapatırsa 1776 sonra 1805'e kadar çıkacak. 1805'ten çiftli düşüş yapacak. Yani bir kere daha 1775, bir kere daha 1805, bir kere daha 1775 yaparsa oradan sonra 1850 hedefte. Hedefler yavaş yavaş geliyor. Aşılar ortaya çıktı ama aşılamalar yavaş gidiyor. Şimdi aşı turizmi ortaya çıktı. Bunu yarın analiz sentezde de konuşacağım ama çok değişik zamanlardayız. Hala hiçbir şey tamamlanmış değil. Bunların hepsinin devamı gelecek. Ama dediğim gibi geleneksel anlamda da artış olacak. Kriptoda kanlı pazar deniliyor. Denilsin, denilsin, denilsin. Lüzumsuz insanlar bunların içinden çıksın. Emin olun hiç panik olacak bir şey yok. Ben referans olarak zaten Bitlo'yu gösteriyorum. Şimdi yeni bazı coinler de eklendi. Ve gerçekten onları da şimdi yarından itibaren anlatmaya başlayacağım ama ben şunu anladım ki bu kanlı pazar Bitcoin hakkında 192 bin tweet atılmış. Bunun ne kadar büyük ilgi olduğunu gösteriyor. 10 bin dolar çok sert. 50.900'den zaten yakalayabilmiş olmanız imkansız. Çünkü o bir anlık mum. Ama dediğim gibi boğa sezonu bitmedi arkadaşlar. Sakin olun. Mayıs'ın 15'i yani 27 Mayıs geçtikten sonra ben tekrar bir fren, sert bir düşüş beklerim. Ama şu anda yapacağını yaptı. Artık pazar günleri düşüş geliyor. Pazartesi günü kendini topluyor. Çarşamba gününe kadar 20 Nisan, çarşamba gününe kadar 19 Nisan, pazartesi, salı, çarşamba 69 bin dolara sert bir çıkış olursa lütfen şaşırmayın. Eğer 55 bin dolardan alabildiyseniz 69 bin dolardan mutlaka satın. Hadi tekrar ufak bir düşüş olur mu derseniz 20 ile 27 Nisan arasında olmayabilir. Yani bunun gibi böyle 10 bin dolarlar olmaz. Çünkü bunlar genelde böyle ne söyleyeyim 2 ayda bir böyle sert düşüşler yapıyor. Şimdi Nisan'da yaptı. Normalde bunun Nisan başında yapılması bekleniyordu. Çünkü Nisan'da genelde kötü performans gösterir bu gibi varlıklar. Nisan'a kaydı. Ocağın sonundaydı. Nisan'ın ortasına geldi. Şimdi bundan sonra bir Temmuz ortasında bir hareketlenme olacak. Merkez Bankası'nın toplantısından çıkan haberlere baktığımızda faiz indirimi daha yakın bir zamanda ve daha çabuk gelebilir. Bu da piyasayı endişelendirecektir. Doları arttıracaktır. Bitcoin düşüyor olsa bile TL olarak Bitcoin'in artışı devam edecektir diyorum. Ama dediğim gibi şimdi Bitcoin'e odaklandık. Bitcoin devam ediyor. Şimdi onun kendine gelmesini bekliyoruz. Sıra şöyle, hemen size onu da söyleyeyim. Bitcoin hareket eder durur.
Altcoin, major altcoin'ler yani Ethereum, LTC onlar başlar. Onlar önce DeFi'ler, daha alttaki AV'ler, LTO'lar, Matic'ler, MKR'ler, Curve'ler, RSR'ler başlar. Bu kadar net. Şimdi ne oldu? AV bilmem ne almıştı zaten şeyini. Hop tekrar başa Bitcoin tarafına gidildi. O yüzden lütfen sakin olun. Bu haftanın kapanışını bekleyebilirsiniz. Akşam 7'yi bekleyebilirsiniz. Sabah 3'ü bekleyebilirsiniz. Sabah 6'da açılışı bekleyebilirsiniz. Ama şu anda toplamak için mantıklı olabilir. Özellikle de siz hani biraz akıllılık edip birazcık düşüşün geleceğini fark edip, tabii bu denli bir düşüş kimse beklemiyordu. Şimdi doğruya doğru yani burada eğri oturalım, doğru konuşalım. Hiçbiriniz beklemiyorsunuz. Burada 600 kişiyiz şu anda anlık olarak. Ama dediğim gibi almak için, bunlar için işte TL'de biraz bekletin diyorum. Ben her zaman size neyi söyledim? Sepet, sepet, sepet. Çok önemli. Hiçbir emtia körü körüne yapışmamanız önemli. Şimdi pazartesi günü beni zorlarlar, düştü düştü diye böyle sorarlar bana analiz sentezi ama hiç önemli değil. Dediğim gibi ben herhangi bir şeyin savunucusu değilim. Sadece madem bu kadar kripto konuşuluyor, ya bu deveyi güdeceğiz ya bu diyardan gideceğiz. İşte Türkiye bazı şeylerde geri kalmasın diye olabildiğince süratli şekilde kendimizi bilgilendirirsek bu eşikleri daha mantıklı atarız. Ve dediğim gibi kanlı pazar, tamam, bay bay kanlı pazar, bittin, bitiyor. 49 bin dolara kadar tekrar bir iğne atılabilir. Bu da aklımızda bulunsun. Ama 20 Nisan, 27 Nisan'da 69 bin dolar, 68 bin dolarları görürseniz 64 bin dolardan bir anda aşağıdan magma tabakasından fırlayan lav gibi fırlarsa da sonra demedi demeyin. Abone olmayı, yorum yapmayı ve lütfen yayınları baştan sona izlemeyi lütfen unutmayın. Çok kritik zamanlardayız. Bakın geçtiğimiz hafta ben hasta olduğumda size en büyük silkeleme geliyor demişim. O en büyük silkeleme aslında o günlerde gelmesi gerekiyordu. Yani bugün yaşadığımızın o günlerde gelmesi gerekiyordu. Çünkü Nisan başında bu bekleniyordu. Daha sonra bu kayınca yükseldi. Herkesi tekrar 64 bin dolardan çektiler, patlattılar. Bu kadar net bir şekilde. O yüzden zamanı aştığında belki 10 gün, belki bir hafta, belki 5 gün, 6 gün işlemsiz kalmak veya TL'de kalmak çok mantıklı olabilir. Lütfen bunu söylüyorum. Şimdi siz şöyle oluyor. Bitiyor diye mesela hemen hemen böyle çabuk çabuk çıkıyorsunuz falan. Ama bazen son dakikaya kadar o kadar önemli bilgiler, detaylar size anlatmaya çalışıyorum ki. O yüzden lütfen dikkatli olun. Eğer dediğim gibi ben süratli konuşurum ama bu şimdi biraz sonra YouTube'a yüklenecek. Açın, bakın, seviyeleri söyleyeyim. 58.400'ün altına kalırsa patlayacak denilmişti. 53.000'de destek vardı, tutmadı. 50.000'de destek vardı, çalıştı. Robotlar, bakın biz neye bakıyoruz? Bizi götüren ne? Bizi götüren 50 günlük ortalama. 50 günlük ortalama eğer 200 günlük ortalamayı kestiğinde aşağı doğru bir düşüş, 200 günlük ortalamayı yukarı doğru çıkarttığında, ki biraz grafik okuyorsanız, bakıyorsanız anlarsınız, çılgın bir patlama gerçekleşecektir.